Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Fortigate Firewall üzerinde mobil cihazlara özel kural yazmasını göstereceğim. Şimdi ilk etapta firewall cihazımıza bağlantı kuralım. Bağlantı kurduktan sonra Security Profiles altında Application Control var. Şimdi Application Control için bizim yeni bir kural oluşturmamız gerekiyor. Yeni bir kategori. Sağ yukarıda artı tuşuna basaraktan yeni kategori oluşturuyorum. Ee, name'ine mobil cihazlar diyorum. Daha sonrasında e, internetimizi kullanacak mobil cihazların hangi uygulamaları kullanıp kullanamayacağını burada e, izin verip ya da engelleyebiliyoruz. Şimdi sosyal medya alanı var burada. Yaklaşık yüz elli tane application, otuz bir tanesi de cloud'da olmak kaydıyla yüz seksen bir tane uygulama varmış. Ee, şimdi bunu komple bloklamak istiyorum ben. Yani internetimizi kullanan cep telefonları hiçbir şekilde sosyal medyaya giremesin. Aynı zamanda e, YouTube gibi video servislerine ve Spotify gibi e, ses servislerine de erişim sağlayamasın. Evet, bu kuralımı OK diyerek yaratıyorum. Bu kuralımı yarattıktan sonra e, benim yine bir policy uygulamam gerekiyor. Yine Policy Object menüsünden I P v dört Policy sekmesine geliyorum. Ee, burada Create New diyerek yine bir kural oluşturuyorum. Bu policy'nin ismine mobil cihazlar kesit diyebiliriz. Ee, Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Şimdi Incoming Interface var. Burada Internal'ı seçiyoruz. Daha önce bahsetmiş olduğum gibi sizde port bir, port iki, port üç, port dört çıkabilir. Ve bunların hepsini grupladığım için ben de internal çıkıyor. Ee, çıkış arayüzü diyor. Burada LAN'dan bana çıkacak. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta burada source alanı var. Source alanına tıklıyorum. Burada all'u seçtikten sonra device'a geliyorum. Device'da dilersek aşağıda mobile device diye e, gruplandırılmış alanda mevcut. Fakat ben kendim seçmek istiyorum. Burada e, Android telefon ve tabletler, BlackBerry cihazları, telefonları, iPad ve iPhone cihazlarını da seçiyorum. Ve son olarak Windows Phone ve Windows Tablet seçeneklerine tıklıyorum. Destination'a All diyoruz. Ee, burada Schedules alanı var. Ee, bu Schedules alanı e, belli bir zaman içinde e, bu kuralın çalışmasını istiyorsak bunu yazabiliyoruz. Ee, ben burada ders zamanı diye bir daha önce kural oluşturmuşum. Burada ne demişim? Hafta içi akşam altı ile akşam on arasında bu kural çalışsın diye bir schedules oluşturmuşum. Ama ben bu kuralın her zaman çalışmasını istediğim için Always'e tıklıyorum. Servislerde All diyelim. Şimdi Security Profiles altında antivirüs, Web Filter ve Application Control'ü aktif ediyorum. Burada ben bir Application Control yaratmıştım zaten mobil cihazlar diye. Bunu seçiyorum. Seçtikten sonra All Session diyerek kuralımı oluşturuyorum. Şimdi kuralımı oluşturduktan sonra benim bu kuralı yukarıya taşımam gerekiyor. Bu kuralı çalıştırabilmem için. Şu an en üste taşıdık. Ve son olarak dikkat etmemiz gereken nokta Network sekmesi altında interface alanı var. Interface'de ise internal'a geliyoruz. Burada sizde alan olabilir ya da port bir olabilir ya da port iki olabilir. Bu aşağıda Device Detection var. Bunun aktif olması gerekiyor. Aksi halde e, network'ümüze bağlanan cihazları gruplayamaz. Yani cihaz türünü seçemez. Windows mu olduğu, telefon mu olduğu, e, iOS mu olduğu, Android mu olduğunu gruplayamaz. Ve bunu aktif ederseniz gruplama seçeneğini de aktif etmiş olacaksınız. OK diyerekten kuralımı yazmış oluyorum. E, bu kuralımızla birlikte network ağımıza bağlı e, mobil cihazların internet çıkışını engellemiş bulunuyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.